Emre Köksal, Profesyonel Özel Direksiyon Dersleri. Boş bir arabamız gördüğünüz gibi. Kukalarımızı dizdik. Hem geri çalışacağız, geri park, ileri park artı e, aracınızın hacmini hissedebilmeniz için bu kukaları gittikçe daraltacağım. Bunu hem öne doğru giderken yapacaksınız hem arkaya doğru. Artı telsiz. Neslihan'ın arabası, e, arabasına bıraktım öteki telsizi. Şurada duruyor. Sesim geliyor mu? Gördüğün gibi.
Gayet güzel geliyor hocam.
Sesimi duyman yeter.
Tamam.
Şimdi çalışmaya başlayacağız. Arabadan indik efendim. Neslihan, son derece yavaş olacağız. Asla acele etmeyeceksin. Tamam mı? Soldaki büyük olan fren, sağdaki de gaz. <laughs> Tamam mı?
Şeyi, şimdi ne yapmamı istersin?
Şimdi aradan geçiş yapacaksın. Biraz ileriye gidip U dönüşü yapacaksın. Bu sefer ters yönden gelip geçeceksin. Her geçtiğinde ben biraz biraz daraltacağım önce. İlk çalışma o. Tamam. Biraz yanaştırıyoruz şimdi. Biraz daha yaklaştırıyoruz. Biraz daha yaklaştırıyoruz. Birazdan ancak sığabileceği genişliğe e, ineceğiz. Biraz daha yavaş yaklaştıralım. Biraz daha yaklaştırıyoruz.
Evet. Gel buradan bak. Gördün mü? Burası zaten kurtarmayacak. Anlıyorsun değil mi?
Evet, evet.
Gelişin tamam, düz geliyorsun. Bu doğru. Burada çok büyük boşluğun var. Ama burada şimdi sıkışık sokaklarda hani sağında arabalar duruyor ya. Bu sağı hissetmek zorundasın. Tamam. Hadi bir tur daha. Gel biraz. Dur, dur. El freni çek. Şimdi bak. Bazen çok dar olur geçeceğin yer.
Evet.
O aynalar dışarıda ya.
Evet. Aynaları dışarı almam gerekiyor.
Aynayı evet şu şekilde iteceksiniz. Gördünüz mü? Yani şurası çok dar olsa bile aynanız çarpmaz. Rahatlıkla geçiş yapabilirsiniz. Öteki aynaya bakın ve bu aynaya bakın. Gördük değil mi? Şoför tarafındakini de kapatmak için Neslihan iyice çek içeri. Aynen bunu yapacaksınız. Tekrar aç. Süpersin. Tekrar açıyorum. Şimdi. Şimdi kukaların arasında sekiz çizeceğiz.
Şimdi de düz park çalışıyoruz. Değişik açılardan giriş yapacağız buraya. İki arabanın arasına girişini yapıyor. Geçti, duruyor. Şimdi iki araç arasına düz giriş yapıyoruz. Yavaş yavaş geri çıkış yapıyoruz. Hangi tarafa gideceksek ters tarafa direksiyonu çeviriyoruz. Sağa gideceksek bakın sola çevirdik. Şimdi ileri aldık ve devam ettik. Şimdi tersini yapacağız. Tekrar iki araç arasına giriş yapıyoruz. Geri geri çıkış yaptık. İki araçtan kurtardık. Sağ tarafa çevirdik. Bakın aracın önü sol tarafa açıldı. Geri geri gittik. Ve ileri aldık. Devam ettik. Yani iki araç arasına ön park, geri çıkış, gideceğimiz yönün tersine çeviriyoruz direksiyonu. Geri geri gidiyoruz bir süre. Ondan sonra düzeltip ileri gitmeye devam ediyoruz. Şimdi de çok sıkışık bir yerdesiniz. Oradan manevra yaparak nasıl çıkacaksınız? Onu çalışıyoruz. Önce sağa çeviriyoruz sonuna kadar. Gidebildiğimiz kadar bir karış, iki karış, yarım karış ileriye gidiyoruz. Ondan sonra durduk. Sonra ters yöne çeviriyoruz. Sola çeviriyoruz direksiyonu ve geri vitesi alıyoruz. Yine gidebildiğimiz kadar gidiyoruz. Bir karış, iki karış ya da yarım karış ne kadarsa. Ve bu manevrayı sürekli tekrar ediyoruz.
sekiz on manevra yaptığınız zaman ne kadar sıkışık bir yerde olursa olsun aracınız oradan rahatlıkla çıkabilirsiniz. Yani ileri sağa gidiyoruz, gidebildiğimiz kadar duruyoruz. Sonra sola çeviriyoruz direksiyonu, geri vitesi alıyoruz. Geriye gidebildiğimiz kadar gidiyoruz. Ve bunu sürekli tekrar ediyoruz. Sağa ileri, sola geri, sağ ileri, sola geri.